Isparta ilinin Sütçüler ilçesi sınırları içerisinde yer alır. Aksu Çayı'nın bir kolu olan Değirmendere'nin açtığı kanyonun 600 hektarlık bölümü olan Yazılı Kanyon mevkii 5.9.1989 tarihinde Tabiat Parkı olarak ilan edilmiştir. Akdeniz'e dökülen Aksu Çayı'nın bir kolu olan Göksu Çayı'nın ve onun devamı durumundaki Değirmendere'nin, diğer adıyla Yeşildere'nin açtığı 100 ila 500 metre derinlikteki bu vadi, Çandır Köyü'nün kuzeydoğusunda ve bu köye yaklaşık 3 kilometre mesafede yer alır. Doğu-batı doğrultusunda yaklaşık 7 kilometre uzunluğa sahip olan Yazılı Kanyon, Sütçüler yerleşkesi güneyinde yer alan Yeşildere Mahallesi'nin batısında son bulur. Batı Torosları yaran Köprüçay ve Aksu Çayı'nın yukarı çığırlarına denk gelen araştırma sahası, kuzeyden Kovada Gölü ve Anamas Dağı, doğudan 2548 metrelik Sarp Dağı, güneydoğudan 2468 metrelik Bozburun Dağı, güneyden 1896 metrelik Akçaltepe ve batıdan da Aksu Çayı ve Karacaören Barajı ile çevrilidir. Kanyonun kuzey kesimi batıdan doğuya doğru 758 metrelik Kargıcak Tepe, 906 metrelik Uygur Tepe, 898 metrelik Mahmutça Tepe, 981 metrelik Domuztepe ve Sütçüler ilçe merkezi güneybatısında yer alan 1023 metrelik Asartepe ile çevrilidir. Kanyonun güneyi ise batıdan doğuya doğru 735 metrelik Asartepe, 1085 metrelik Erdağı Tepe, 1054 metrelik Kesmeli Kır Tepe ve 794 metrelik Kırtepe ile çevrilidir. Sütçüler yerleşkesinin güney ve doğusundaki tepelik alanlardan doğan Değirmendere'nin diğer adıyla Yeşildere'nin açtığı bu derin kanyon, duvarlarına kazınmış yazıtlar nedeniyle Yazılı Kanyon olarak anılmaktadır. Eski çağda Pamfilya bölgesinin ünlü kıyı kentlerini Pisidia bölgesi kentlerine bağlayan yollardan biri de Perge Antik Kenti'nden Adada'ya, diğer adıyla Sütçüler'e ve oradan da Antiochia'ya, diğer adıyla Yalvaç'a uzanan tarihi Kral Yolu Yazılı Kanyon'dan geçmekteydi. Kayalara oyulmuş merdiven, kanyona adını veren yazıt ve sunak yeri bu döneme ait kalıntılardır.
Yazılı Kanyon Tabiat Parkı bu gibi beşeri çevre özelliklerinin yanı sıra jeolojik ve jeomorfolojik özellikler, bitki örtüsü ve yaban hayatı gibi doğal çevre özellikleri bakımından da oldukça zengin turistik çekicilikler sunmaktadır. Yazılı Kanyon, Aksu Çayı'nın bir kolu olan Değirmendere'nin açtığı Yazılı Kanyon, yaklaşık 7 kilometre uzunluğa ve 100 ila 500 metre arasında değişen derinliğe sahiptir. Parkın bu özelliği doğa yürüyüşü bakımından önemli fırsatlar sunmaktadır. Nitekim uzun yürüyüş, trekking parkuru kanyon girişinden başlamakta ve ilk 500 metresi yazıt ve sunak yerini de içine alan tarihi kalıntılardan geçmektedir. Daha sonra kanyonun doğu yamaçlarında devam eden parkur, yer yer Roma dönemi yol kalıntılarıyla ve sık bir bitki örtüsü altında yaklaşık 9 kilometre devam ettikten sonra Sütçüler yerleşkesinin güneyinde yer alan Yeşildere Mahallesi'nin batısında son bulur. Parkur boyunca özellikle 1085 metrelik Erdağı Tepesi'nin kuzey yamaçları ve Yeşildere Mahallesi'nin batısında yer alan 794 metrelik Kırtepe, manzara seyri bakımından eşsiz güzellikler sunmaktadır. Özgürce doğa yürüyüşünde ata binme ve bisiklet kullanma gibi faaliyetlerde manzara özelliklerinin daha ağır bastığını görmek mümkündür. Diğer taraftan trekking parkuru dışında yer alan Kargıcak Tepe, Karacaören Barajı ve kanyonun giriş bölümünün kuş bakışı görünüş bakımından önemli seyir noktalarıdır. Dik ve derin yamaçlarıyla kanyonlar genellikle turistleri manzara seyretmek, spora meraklı macera sever turistleri ise uzun yürüyüş, trekking, su sporları olan kano, rafting ve kaya tırmanışı için kendine çeker. Bilindiği gibi Toros Dağları'nda karst morfolojisi açısından en dikkat çeken şekillerden biri de kanyon vadilerdir. Akarsuların karstik bölgelerdeki aşındırma şekillerinden olan kanyon vadiler, genç tektonik hareketlere bağlı olarak gelişen karstlaşma süreciyle oluşmuştur. İkinci jeolojik zamanın yaşlı karbonatlı kayaçların üzerinde karstlaşmanın gelişimi yönündeki olaylar, Batı Torosların Orta Miyosen sonrasında Neotektonik dönemin etkisi altına girmesiyle başlamakta ve günümüze kadar devam etmektedir.
Neotektonik hareketlerin meydana getirdiği düşey doğrultulu yapısal hareketler ve fay hatlarının Türkiye karstının oluşum ve gelişiminde önemli etkileri vardır. Nitekim Miyosen sonu ve Pliyosen başlarında bölgede etkili olan tektonik hareketlerle oluşan faylanmalar ve topografya yüzeyindeki parçalanmalarla kanyonun ana doğrultularının da oluşmaya başladığı söylenebilir. Bu dönemde flüokarstik şekillerin varlığına rağmen esas itibarıyla Pliyosen sonu Pleistosen başlarında meydana gelen tektonik hareketler sonucunda düşey doğrultuda yükselen bölgenin özellikle kuzey kesimlerinin kubbeleşmesi sonucunda Pliyosen'de oluşmuş akarsu drenajı yer altına inmiş ve karst taban seviyesinin derinleşmesiyle de karstlaşma başlamıştır. Pliyosen boyunca aralıklarla devam eden tektonik hareketler, düşey doğrultulu yükselmenin devam etmesi nedeniyle artmış ve Orta Pleistosen'den itibaren daha serin ve yağışlı bir iklime girilmesi nedeniyle gerek yükselmeler, gerekse artan yağışlar ve taban seviyesinin alçalması nedeniyle karstlaşma daha da artmış ve akarsular vadilerini daha derine kazmışlardır. Yazılı Kanyon gibi Batı Toroslardaki birçok kanyon, vadinin bugünkü görünümünü esas itibariyle bu dönemde aldığı kanısındayız. Jura, Kretase kalkerleri üzerinde daha sonraki tektonik hareketlerle bozulmuş, aşınım yüzeyleri ve iki seviyede tespit edilen akarsu taraçaları ve Aksu Çayı Vadisi'nde ortaya çıkan çökmelere bağlı olarak Yazılı Kanyon'da birçok yerde görülen eğim kırıkları, geçmişte Yazılı Kanyon'un daha yüksek seviyelerde akarken sahanın topyekün yükselmesine bağlı kalarak Aksu Çayı tarafı çökmüş halde epijenik olarak kalker ana kayaya saplandığı göstermektedir. Yazılı Kanyon, iklim özellikleri bakımından uygun özelliklere sahiptir. Turizmin çekicilikleri arasında iklim özelliklerinin de dikkate alındığı bilinmektedir. Nitekim tatillerini iyi geçirebilmek için turistler tatil destinasyonundaki iklim koşullarında fiziksel bir rahatlık elde edebilmektedirler.
ister aktif isterse pasif olsun, tatil süresince yapmayı tasarladıkları rekreasyon faaliyetlerini de rahatsızlık duymadan gerçekleştirebilmektedirler. Aslında iklim bir tatil destinasyonu için başlı başına bir çekicilik oluşturabilmektedir. Özellikle Yazılı Kanyon Tabiat Parkı'nın Akdeniz bölgesinde dolayısıyla da Akdeniz ikliminin etkisi altında bulunması önemli bir çekicilik oluşturmaktadır. Yazılı Kanyon Tabiat Parkı'na 3300 metre mesafede yer alan Çandır Köyü yaklaşık 330 metre yükseltide kurulmuştur. Köy çevresi ve vadi tabanlarında tipik bir Akdeniz iklimi hüküm sürmektedir. Her ne kadar kanyon çevresi ve daha doğuda yer alan Sütçüler ilçe merkezinde 900 ila 1050 metre arasında kurulmuşsa da bu karakter biraz değişse de vadi uzanışları nedeniyle Akdeniz iklimi etkileri iç kesimlere kadar ulaşabilmektedir. Nitekim Akdeniz ikliminin etkileri yaklaşık kuzey-güney doğrultusunda uzanış gösteren Aksu Çayı Vadisi boyunca Sütçüler ilçe merkezine kadar görülebilmektedir. Çandır yerleşkesi ve çevresindeki yerleşkelerde Akdeniz iklimine ait kültür bitkilerinin yetiştirilmesi ve doğal bitki örtüsü arasında %90'lara varan oranlarda Akdeniz iklimine ait türlerin dağılış göstermesi yörede Akdeniz iklimi etkilerini yansıtmaktadır. Genelde yörenin sıcaklık ve yağış değerleri bunu doğrulamaktadır. Araştırma sahasında 1993 yılından beri 1000 metrede gözlem yapan Sütçüler Meteoroloji İstasyonu'nun 7 yıllık rasat sonuçlarına göre yıllık ortalama sıcaklık 13,15 santigrat derecedir. En düşük sıcaklıklar Ocak ayı 3,3 santigrat derece ve Şubat ayında 3,8 santigrat derece görülürken en yüksek sıcaklıklar Temmuz ayı 24 santigrat derece ve Ağustos ayı 23,5 santigrat derece olarak görülmektedir. 7 yıllık verilere göre yıllık ortalama yağış 914,7 milimetredir. Dolayısıyla araştırma sahası yağış ortalaması bakımından nemli iklimleri hatırlatır. Yıl içinde en fazla yağış ortalaması Aralık 150 milimetre ve Ocak ayında 144 milimetre görülürken en düşük yağış ortalamaları Ağustos 10,5 milimetre ve Temmuz 11,8 milimetre olarak görülür. Sütçüler Meteoroloji İstasyonu verileri 1002 yağış maksimumun kış mevsiminde görülmesi Akdeniz iklimine ait bir özelliktir. Yazılı Kanyon bitki örtüsü ve yaban hayatı özellikleri için araştırma sahasında Akdeniz iklimi etkilerinden dolayı bitki örtüsü bakımından da Akdeniz'e ait türler yoğunluk kazanmıştır. Ancak yüksek kesimlere doğru çıkıldıkça sıcaklık değerlerinin düşmesiyle birlikte maki elemanları arasına yer yer karasal iklime ait bitki türleri karışır. Nitekim araştırma sahasında yayılış gösteren başlıca bitki türleri kızılçam, kızılağaç, saçlı meşe, çınar, ardıç, ceviz, pırnal meşesi, keçi boynuzu, yabani zeytin, sandal, sakız, akçakesme, tesbih, mersin, alıç, karaçalı, laden, katır tırnağı, zakkum, yaban gülü, eğrelti otu, sarmaşık ve kekiktir. Yazılı Kanyon Tabiat Parkı, yabanıl hayvan türleri bakımından da oldukça zengindir. Başlıca hayvan türleri domuz, yaban keçisi, tilki, porsuk, susamuru, tavşan, sincap, kartal, kızıl akbaba, doğan, güvercin, üveyik ve kekliktir. Yazılı Kanyon Tabiat Parkı, hidrografik özellikleri olağanüstü özellikler taşır. Hidrografik bakımından Akdeniz Havzası dahilinde yer alan araştırma sahası akarsuları sularını Akdeniz'e boşaltır. Sütçüler yerleşkesinin güneyindeki tepelik alanlarda iki büyük gözeden doğan Değirmendere, Yeşildere mahallesine kadar yaklaşık kuzey-güney doğrultusunda akar. Yeşildere mahallesinde Sütçüler yerleşkesi ve çevresinin sularını toplayan Azmakdere ile birleşir ve bir dirsek yaparak batıya yönelir. Kırtepe yakınlarından bazı kaynakların da karıştığı Değirmendere, kuzeyden Akçakesme Deresi ile daha batıda güneyden gelen Çermik Dere'yi alır. Bir süre batı yönünde aktıktan sonra kuzeyden Bağırsak Dere'yi alarak güçlü bir çaya dönüşür. Yaklaşık 2,5 kilometre güneybatıda yer alan Zeytintepe'nin kuzeyinde Kör Sarnıç Deresi ile birleşen Göksu Çayı, 320 metre yükseltide Çandır Köyü batısında Küçüksu Deresi'ni de alarak daha batıda Karacaören Barajı devamında Aksu Çayı ile birleşir. Ekim ve Kasım aylarında fazla yağışlarla kabaran Değirmendere, Mart ayı sonlarına kadar gür bir ırmak görünümü kazanır. Ancak özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında suları iyice azalır.